Evet, çok fazla soru geliyor. Hocam, gözlüklerimi nasıl temizlemeliyim? Camlarına ve diğer yapılarına zarar vermeden nasıl bir temizlik formülü bulabilirim? Bugün sizlere onu anlatacağım. Ben operatör doktor Sezgin Ceylan. Ben ve meslektaşlarım bu kanalda göz sağlığı konusunda bilgiler veriyoruz. Amacımız göz sağlığı ile ilgili merak ettiğiniz birçok konuda sorularınızı cevaplamak. Göz ve göz sağlığı ile ilgili bilgilere erişmek için mutlaka kanala abone olun. Gözlüklerinizin çizilmesine veya zarar görmesine engel olmanız için gözlüğünüze iyi bakmalısınız. Gözlüklerinizi temizlemeniz için size birkaç önerim olacak. Öncelikle gözlük camlarınızı mikrofiber gözlük beziyle temizlediğinizden emin olun. Genellikle bu bezler gözlük aldığınızda gözlüğün yanında verilir ya da istediğiniz zaman herhangi bir gözlükçüden alabilirsiniz. Bu bezler gözlükleri temizlemek için mükemmeldir. Çünkü bunlar aslında gözlük camlarındaki kiri ve yağı gerçekten alıp çıkarmak için tasarlanmışlardır. Eğer kağıt peçete, havlu veya tişörtünüz gibi bir şey kullanırsanız aslında gözlük camının üzerine yağı bulaştırırsınız. Bu da tozu gözlük camına iyice yapıştırır ve sonrasında gözlük camını kalıcı olarak çizebilir, zarar verebilir. Sadece gözlüklerimizi temizlemek için değil, telefon ekranınızı da temizlemek için gerçekten işe yaradığından ben de her zaman yanımda bir tane taşıyorum. İkinci tavsiyem gözlüğünüzü gözlük camı temizleme spreyi ile temizlemek. Şimdi hem internet üzerinden hem de gözlükçü veya eczaneler aracılığıyla bulabileceğiniz bunun gibi birçok farklı ürün var. Ama arkasındaki talimatlara mutlaka bakın. Çoğu gözlük camının üzerinde yansıma önleyici kaplamalar mevcuttur. Bu kaplamalar parlamayı ve ışık kamaşmasını azaltır. Ancak bu temizleyicilerden bazıları oldukça sert olabilir ve bu koruyucu kaplamayı çıkarabilir. Bu gözlüklerin bozulmasına yol açar. Buna mutlaka dikkat etmelisiniz. Ama kullanımı oldukça kolaydır. Sadece gözlüğün ön ve arka yüzeyine sıkıp birkaç kere ovalayıp temizlersiniz ve hemen kurur ve temizlenmiş olur. Bir diğer tavsiyem mikrofiber bez ve temizleyici sprey gözlük camlarının üzerinde oluşabilecek cilt yağları nedeniyle işe yaramazsa bulaşık deterjanı kullanabilirsiniz. Kullanılacak en iyi bulaşık sabunu türü fazladan kremsiz, losyonsuz, düz sıvı bulaşık sabunudur. Gözlük camlarının her iki tarafına birer damla bulaşık sabunu damlatın. Ardından biraz parmaklarınızla ovun ve sonrasında yıkayarak durulayın.
Gözlük camlarını yıkarken çok sıcak değil, biraz ılık su kullanalım. Çünkü sıcak su gözlük camlarının üzerindeki kaplamaya zarar verebilir. Ayrıca kullandığınız musluktan akan suyun sert yani kireçli olduğunu düşünüyorsanız mümkünse temizlemek için başka bir yerden biraz daha saf su, belki de içme suyu kullanabilirsiniz. Bu şekilde gözlük camlarında herhangi bir ekstra mineral birikintisi oluşmasını engellemiş olursunuz. Gözlüğünüz gerçekten kirliyse menteşelerin etrafına, burun pedlerine, camların kenarlarına yapışan toz ve kiri kastediyorum. Gözlüğünüzü mutlaka bu tür durumlarda bir gözlükçüye götürün. Çoğu zaman gözlük mağazalarında bu kalıntıları tamamen temizleyecek özel temizleme cihazları mevcuttur. Bu cihazlar temizleyiciye atıp birkaç dakika boyunca sallayarak ulaşılması zor alanlardaki tüm kalıntıları ortadan kaldıran ultrasonik temizleyicilerdir. Gözlüklerinize başka herhangi bir kimyasal madde bulaştırmamak için gerçekten dikkatli olun. Gözlüklerinizi asla ev kimyasalları kullanarak yıkamaya çalışmayın. Aseton veya diğer alkol türevi şeyler aslında gözlüğün plastiği ile etkileşime girebilir. Özellikle bu kimyasal gözlüğünüzde bir tür polikarbon filtre varsa bununla gerçekten etkileşime girebilir ve gözlüklerinizi kalıcı olarak tahrip edebilir. Bu nedenle oftalmolojik açıdan kullanımı onaylanmamış hiçbir kimyasalı kullanmayın. Tabii tüm bunların yanında teknolojik gelişmeler sayesinde artık gözlüksüz yaşam için şimdiye kadar olandan daha fazla seçeneğimiz var. Bu konuda bilgi almak için mutlaka göz doktorunuza danışın. Videoyu bitirmeden önce en sevdiğiniz bölüm neydi? Videoyu yararlı buldunuz mu? Gözlük temizliği ile ilgili başka önerileriniz, sorularınız var mı? Yorumlara mutlaka yazın. Bu videonun yararlı olduğunu duymak bizi çok mutlu eder. Eğer videodan memnun kaldıysanız beğenmeyi unutmayın. Ve eğer bizden göz sağlığı hakkında daha fazla bilgi almak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Ben Operatör Doktor Sezgin Ceylan. Göz Sağlığı yüz bir kanalını izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.